Geçelim İsveç'e. İsveç biliyorsunuz Finlandiya ile birlikte NATO'ya üye olmak istiyor. Bugüne kadar bir orduyla ilgili bir derdi olmayan, bir savunma sanayi konusunda bir sıkıntı çekmeyen, buna ihtiyaç durmayan İsveç ne olduysa Rusya-Ukrayna savaşından sonra NATO'ya üye olma kararı aldı. Ve 20 küsur yıldır tarafsızlığını bir kenara koyarak.
Evet.
Yani İsveç için bugüne kadar birçok şey çok kolay oldu. Hiç zorlandığını hatırlamıyoruz İsveç'in bir devlet olarak. Hem ekonomik anlamda hem dış politika anlamında hem de bütçe anlamında. Şimdi ama her şey istediği gibi olmuyor. Özellikle söz konusu NATO üyeliği olunca, çünkü bütün NATO üyelerinin onayı gerekiyor. İki ülke parlamentosuna getirmedi sadece İsveç'in bu NATO üyeliğini. Onlardan biri de Türkiye. Çünkü Türkiye'nin terörden ağzı yandı. Hala da yanıyor. Bunun için biliyorsunuz milyarlarca dolar biz savunma sanayine aktarıyoruz. Sırf terörle mücadele için hem sınırlarımızın içinde hem de sınırlarımızın dışında. İstediğimiz tek bir şey var. İsveç'in ve Finlandiya'nın özellikle terör örgütlerine, sadece bir terör örgütü değil, terör örgütleriyle arasına mesafe koyması son derece açık ve net. Şimdi İsveç bu işi neden uzatıyorsunuz diyor. Türkiye'nin NATO başvurusu konusunda çok şey istediğini söylemiş İsveç. Kristersson ki kendisi İsveç Başbakanı oluyor, İsveç'in Türkiye'nin NATO askeri ittifakına katılım başvurusunu onaylayacağından emin olduğunu söyledi. Ancak Stockholm'un Ankara'nın destek için belirlediği tüm koşulları yerine getiremeyeceğini ifade etti. Kristersson, Türkiye bizim yapabileceğimiz şeyleri yaptığımızı teyit etti ama aynı zamanda yapamayacağımız, yapmak istemediğimiz şeyleri de istediklerini söylüyorlar dedi. Son olarak İsveç Yüksek Mahkemesi'nin FETÖ'cü Bülent Keneş'in iadesini reddetmesi Türkiye'nin tepkisine neden oldu. Bir yandan tabii ki İsveç ağzındaki baklayı da böylelikle çıkarmış oldu. Çünkü yapmayacağımız, yapmak istemeyeceğimiz şeyleri de istiyor Türkiye derken bence İsveç Başbakanı Ulf Kristersson şu süreçte en samimi ve gerçekçi ifadelerini dile getirmiş. Çünkü büyük bir mucize beklemiyorduk zaten İsveç'ten ama tabii ki parlamentonun gündemine gelmezse İsveç'in NATO üyeliği, zaten İsveç'te bir NATO üyesi olamaz. Bunu herhalde en başta İsveç biliyordur diye tahmin ediyoruz.